Sevgili Eskişehir Net izleyicileri merhabalar. Ağustos ayı vücutta kas kaybı ve zayıflığa sebep olan spinal müsküler atrofi yani S M A hastalığının farkındalık ayı. Biz de bu kapsamda Eskişehir Net ekibi olarak sokağa çıktık ve Eskişehirlerin S M A hastalığı hakkında ne bildiklerini sorduk. Bakalım Eskişehir S M A hastalığının ne kadar farkında? S M A hastalığı hakkında bilginiz var mı?
Yok.
Bilmiyor musunuz?
Yok. Ş- e, şey değil mi o? E, yeni türeyen hastalık değil mi? Ha. Ya televizyonda söylüyor da pek dikkat etmiyoruz.
S M A hastalığının ne olduğunu biliyor musun?
S M A hastalığına hiç yakalanmadım.
Biliyor musun ne olduğunu?
Biliyorum.
Nedir?
Ee, bir hastalık yani bir insana bulaşabilir, diğer insana bulaşabilir. Onun gibi e, ama hastalık olduğu kişi ölebilir yani. Öyle bir civarda.
S M A hastalığının ne olduğunu biliyor musun?
Bilmiyorum.
Bilmiyorsun. Hayır. S M A hastalığı hakkında bilginiz var mı?
Ne hastalığı?
S M A.
Hiç duymadım da.
Hiç duymadınız. S M A hastalığı hakkında bilginiz var mı?
Yok abi.
Bilmiyor musunuz? Bilmiyorsunuz. Tamam.
Buyur abi.
S M A hastalığı hakkında bilginiz var mı?
Nasıl abi?
S M A hastalığı hakkında bilginiz.
Hiçbir bilgim yok abi. Ya hiç duymadım. Maalesef. Biz de.
S M A hastalığı hakkında bilginiz var mı?
S M A.
S M A hastalığı.
Ne işe bilmiyorum valla.
Bilmiyor musunuz? Duymadınız mı?
Buyur.
S M A hastalığı hakkında bilginiz var mı?
Yok kardeş.
Duymadınız mı? Hiç? Duymadınız.
Hiç duymadık.
S M A hastalığı hakkında bilginiz var mı?
Hayır, yok.
Duymadınız mı hiç?
Hayır.
Duymadınız. Tamam, teşekkür ederim. S M A hastalığı hakkında bilginiz var mı?
Yok.
Duydunuz mu daha önce hiç?
Hiç duymadım.
Hiç duymadınız. S M A hastalığı hakkında bilgin var mı?
Vallahi ben yabancıyım, hiçbir şey bilmiyorum bununla alakalı.
S M A hastalığı.
Yok, bilmiyorum.